Bir dakika şimdi göster. Ne oldu şimdi söyle bakayım.
Şimdi her yer sus pus. Adımı göremiyorum.
Silah lazım.
Tam şurada bir sus pus mevcut.
Sus. <laughs> Tamam.
Sis sislerin arasında adam karşımda bekliyor.
Tamam.
Yürüyorum. Bak. Bak şöyle bak.
Oo. <laughs> Beyler silah alsanıza ne olur.
Bak. Ben farkındayım. Kafayı eğim aldım tam yürüyorum.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Oh, burada.
Silah al, silah al, silah al.
Maalesef.
Lan silah al.
Ah!
Senin kafanı sikeyim.
Kahretsin.
Oğlum.
C rushlıyor, C rush.
Olmadı ki ya. Bıçakla öldürmek zorundayım adamları ya.
Tamam.
Neyse.
Dur diğer aç. Ben sana bir adam öldüreyim.
Biraz zorlayıcı olacak ama.
Mermileri durduruyorum. Dengesizleştiriyorum.
Gel gel şunu öldür gel.
Lan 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 lan.
Son oyun. Onun yerine
Ağlayacağım şimdi.
Eğim kilitlendi.
Ağlayacağım. Ağlayacağım şimdi. Şimdi izle sen. Şimdi izle. Dur dur.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam izliyorum.
Kanka hepiniz ölsenize sıra sıra. Kafana sesleneyim bak.
Eyvallah. Ha, yap bakayım git lan. <laughs> Ben yapayım sana, ben yapayım sana.
Heh. Sen bana bak. Öyle yavaş olmaz o iş bana bak.
Yapma.
Niye girelim koşarak?
<laughs> Gel gel.
Yük kalmadı.
Gel gidelim.
O boy gibiyim ya.
Anıl gel. Gel C. Halledeceğiz bu işi.
Sage C gel, Sage Spike gel.
Ben bu oyunu beta'dan beri oynuyorum tamam mı?
Geliyor geliyor. Oğlum bu bitti bitti. Maç bitti.
Spike sen de Spike.
Oyun bitti mi?
Kazandık.
Kapanacak mı?
Odaklan.
Hayır <laughs> kazandık kazandık.
Ha ben de bitti sandım oyunu.
Birazdan kapanacak, ben kapattıracağım.
Ben zaten bu el şeyi çektim. Bu silah adı ne?
O nasıl olmadı?
Spike. Yok silah adı Spike değil.
Hadi. <laughs> Şerif ama.
<laughs> Şerif.
Spike.
Odaklanıyorum.
Çocuklar dikkatli olun. Kutayacağım basıyorum.
Oo, Allah razı olsun.
Yakın sağda.
Ne demek? Bana bırakın. Bat. Eğim tetiklendi.
Sağ yakın.
Orada.
Bu taraf double door.
Karşıda beni görüyorlar. Hayır.
Spike C'de düştü.
Reis'i durdurdum.
Hayır.
Double door.
Çok kötü yakalandım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neon 55 vurmuş.
Oy kötü çok.
Oy.
Hayır.
Orada A'da pusacaksan buraya
<laughs> Şu an meşgulüm.
Orada.
pusacaksın.
Adam vuracağım. Ha, oraya mı pusmam lazım? Hayır oğlum oraya pusmam almışsın ya.
Ben tabii nasıl isterseniz siz bu oyunun şeyisiniz.
Dur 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 düşünüyorum şu an.
Düşünün.
Taktik değiştirmem
Lokasyon belirleniyor. Belirledim belirledim.
Beni dediysen sıkıntı yok.
Allah ben nereye geldim oğlum? Lan bu karşı base'e sıkamam ki ben. Ölüyorum ölüyorum.
Oğlum sen adam bize uçan yarak saldırısı yaptı.
Orr. Ama bak ölmeyin diyorum size.
Hedef C'de.
Anıl izliyorum, izliyorum Anıl. Anıl izliyorum.
Oğlum herif ne yaptı? Hile mi acaba duvardan sıktı.
Kanka adam uçuyor, hile olabilir yüksek ihtimal.
İyi savaştı.
Tetiklendi. Tetiklendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nasıl bir silah bu ya? Taradım adamı.
Kanka uzakta.
148 vurdum 148.
Hazır mısın? Başlıyoruz.
Ya şu spike'ı alın ya. Bombayı kurmadan oyunu kazanamazsınız.
Beyler başlıyoruz, başlıyoruz. Gelin Spike'ın A'ya gidiyoruz hep beraber. Ama biraz yavaş.
Bak ama bak siz benim yerimi tetiklemeyin o zaman C'ye gideceğim.
Kanka sen bak bir şey sen A'da pus bizimle gel.
Ben tek tek yaşarım, tek takılırım, tek ölürüm.
Ama kanka senin duvarın lazım.
Tamam sen önden bana yem olun o zaman.
Tamam biz yem olacağız, sıkıntı yok. Beyler adamlar ölüyor.
Şimdi ben bakayım. Skin alabilecek param da yok. Zaten skin kullanmıyorum.
Odaklanıyor.
Ben bu şampiyonu göstermelik alıyorum. Arada kendime can basayım diye.
Önemli olan o zaten. <laughs>
O şampiyon ne işe yarıyor bence?
Bekleyin.
Sen sağa çekle, ben sola bakıyorum.
Siz önden gitsin bu mal.
Bir saniye bir saniye bir saniye.
Bak ölecek o izle.
Çektim dur.
Geldiler. Geldi iki var.
Geldiyse tamam.
Tamam siz yem olun, ben beklemedim.
Bekleyin bekleyin. Dur dur. Scope kapatsın. Çıkma çıkma.
Bakın o adam sniper var, öleceksiniz diyorum bak.
Scope tamam.
Bak ölecek bu bak bu. David ne bunun adı?
Sen sağa bak. Bekle.
Sağa
Tamam.
Dikkat edin.
Başka var mı?
Tamam karnına boğdum boğdum.
Şuradan şuradan.
Öyle oldu.
Karını boğdum oğlum.
pusun, herkes bir yere pussun.
Arkaya bakıyorum. Anıl pus Anıl. Sen çok lazımsın bize.
Ah. Fazla kahramanlık tasladık.
Reis'i durdurdum.
Bir daha gelse
Bu ne lan?
Düşman kaldı.
Üçü öldü. Ultim hazır.
karnına boğdum oğlum.
Bu ne lan? Keleşinde ark yazıyor adamın.
İyi.
<laughs> Keleşimde ne yazıyor?
Ark yazıyor keleşinde.
Ne arkı lan?
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Ne bileyim ya.
He.
Arcane'in arkı mı?
He ra ra ra. İstiyor musun? Aa, atayım sana.
Keleşinde yazıyor.
Aa, attım.
Yok ben oynamam ya.
Neden oğlum?
Bir tane yavaşlatan kere bir tane duvar. Hadi skill alayım. Kendimi yukarı koymak için oldu. Yanlış anlaşılmasın. Bak şimdi bak gel gel beni takip et. Ben sana şimdi oyun taktiğini öğreteyim.
Beyler double door C double door C double door C.
Gel gel gel. Gel gel gel. Oyunu ben öğreteyim sana.
C double door. Tamam. Biz long gidiyoruz. Profesyonel takım olarak.
Şimdi büyüklük taslamak gibi olmasın ama.
Oğlum pompalı oynuyor. Long'da neden çıkıyorsun eşek? Bekle kal.
Hedefi bu. Dikkatimi
Ya
Ya ben ulti attım. Dur bir
dağıtmayın.
bu ayak olmamış ya.
saniye onu öldüreceğim şimdi. İnşallah.
Kalan son oyuncu.
Hadi.
Ay çok
Spike
Anıl geliyor.
korkuyorum.
Geliyor geliyor.
ortada düştü.
Sakin ol. <sighs> Hadi.
Kanka dur. Heyecan.
Gel. Talk talk talk. Amına.
Biri öldü.
Bir tane daha var. Amına koyayım. Sıkıntı yok.
Abi tam kafasına kilitlenmiştim.
Hiç sıkıntı yok kanka. Hiç sıkıntı yok.
Uzaktayım diye vuramadım. Tam kafasına kilitlendim.
Hiç sıkıntı yok kanka. Hile var sende de
Çok önemli değil.
Elimde
ama neyse.
Kusuruma bakma.
bir spike şey
Eski alışkanlık.
Biraz Phantom oynayalım.
elimde bir spike olsaydı, spike değil.
Spike. Spike değil. Şey. Vandal Vandal Vandal.
Sprite şey Vandal. Heh, Vandal olsaydı öldürmüştüm.
Vandal. Ya atayım oğlum sana işte oynasana. Bir kere Vandal oynasana ya. Gel.
Vandal zaten iyi oynuyorum ben de.
Kanka tamam. <laughs> Ben bir kere atayım.
Bak çok çok kolay oluyor.
Atayım.
O yüzden oynamayayım ben onu.
Tamam. Sen bana dur, dur, çıkar çıkar sen. Silahını sat. Silahını sat. Sat silahını.
Yok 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 yok.
Sat oğlum valla bir kere atayım.
Ben silahımı satmam.
Al al al, al lütfen.
Al.
Kalkan da al kendine. Ben pusacağım bu sefer. Kalkan da al.
Param yok.
Kanka.
50 kuruşum var.
Oğlum ben neden düştüm? Tamam Odin'i alayım ben hemen.
Ben pompalı geçiyorum. <laughs>
Odaklanıyor.
Ya geç bana bakma öyle.
Düşman yerde.
Ölüyorum ölüyorum.
Ben emanetini aldım.
Emanet. <laughs> Sakin ol. Aynen aynen. Geliyor.
Gel buraya kolum
Gel. Sol. Uf, sol bir tane daha var. Soluna bak. Soluna dön. Soluna dön. Aynen orada. Çık vur kanka. Gebert onu. Orada orada orada.
Oğlum sağda adam var. Sağda kanka kafamı karıştırma benim ya.
Kanka bak kanka. Solda da vardı. Sağda da vardı.
Solda da vardı, sağda da vardı.
İşte seni orada hızlı profesyonel.
Sağa doğru baksaydım onun ilk önce o geleceğini tahmin etmiştim ben.
<laughs>
İlk önce onun geleceğini tahmin etmiştim ben. O yüzden sağa bakıyorum bir saattir ya. Oğlum sen de boş yapıyor mu sanıyorsun?
Kanka hiç profesyonel değilsin ya.
Kanka sağa baksaydım öldürmüştüm onu, diğerini de öldürecektim sonra ya.
Kanka hiç profesyonel değilsin ya.
Tam sen bana bir daha karışma bak. Karışınca bu oyun çok kötüye sarıyor bak.
Tamam pardon. Pardon pardon. Çok özür dilerim.
Bu oyunun kaderi kötüye gidiyor bak. 11 adamlar olmuş.
Çok özür dilerim. Peki bu maçtan sonra bir daha girer miyiz ya?
O çivi
Ne diyorsun?
düşünmem lazım. Programa bakayım. Yarım saat Dexter izleme sürecim oluyor benim. Psikolojim yeniliyor. Bu ara biraz psikolojimi bozabilir. İstersen şöyle bir gideyim ben. Adamı öldürsem gireriz. Şimdiki el adamı öldürsem gireceğiz, tamam mı?
Odaklanıyorum.
Sözüm olsun.
Tamam bakacağız bakalım. Ama bilerek ölmeyin lütfen rica ediyoruz.
Bak. Gençler bak.
Ses neden veriyorsun ya bu?
Ya adam vurdum istemeden.
Oha. Kanka tek kişisin. Hadi. Kafa vur, kafa vur.
Tabii saygı yok, Allah belanı.
Kafa. <laughs>
Yani adam vurdum istemeden ya. Tüh bak bu eğim beni ne yapacak ya.
Kanka vurdun, vurdun, vurdun.
İzninizle önden gitmek istiyorum.
Son sayı. Oğlum bak kazanmam lazım böyle.
Bir kaçını haklı.
Tamam bundan sonra kazanacağız. Ben sana garanti veriyorum.
Ha, bekle bekle, ben ne yapacağım biliyorum. Bir şey çalayım bak, dur dur dur.
Heh.
Bekle. Sanki farklı bir şey oynadım ya oyun boyunca. <laughs> Gel gel gel. Anakonda taklidini biliyor musun?
Beyler A.
Sen yaptın mı hiç?
A gelin. A. <laughs> Anakonda taklidi yapmadım. Nasıl oluyor?
Gel gel gel. Dur dur. Çekil önümden. Aman Brimstone mudur nedir?
Beyler A gelin. <laughs> Oğlum önümüzü kapatma.
Brimstone mudur nedir amına koyayım, çekil.
<laughs> Anakonda taktiği hadi bakalım.
Hedefi bu.
Tamam. Tamam gelin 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 beyler gelin. Korkmayın korkan çocuğu yok.
Siper oluşturuyorum.
Anakonda taktiği.
Zayıflatıyorum.
Ama bak.
Ah vurun vurun.
Pompalım var, sıkamıyorum ona.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Yukarı yukarı yukarıya bakın oğlum, salak mısınız?
Kanka git git beni kaldırsana beni kaldırsana.
Lan aptallar.
Kaldırabilir misin?
Neredesin? Uyan uyan uyan.
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son
Kanka.
Ah sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
oyuncu.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Sıkıntı yok Anıl.
Ya dur bakayım, sıcak su var mı? Ben bir şey içecektim. Adı neydi? Sen 2 dakika bekletebilir miyim ya?
Ben
Ben bir adı neydi oğlum? İçeceğim şey adını unuttum. Bir iki çay içecektim.
tabii tabii. E bu da sizin profesyonel e-spor koçunuzun bir karışımı mı yoksa?
Yok ha, uyuyamıyorum gece.
Tamam hadi gidin için. Hadi bakalım.
Dur hemen 2 dakika dolduruyorum.
Tamam bir de resmi değiştirmiş.
Doldurup geliyorum. Allah geyik koyduk la. Geyik, geyik, geyik. Ben sıramı dur, koyup geliyorum.
Şey içmeyecek miydin?